Life Nutrition Evde Fit Kal Antrenman serisinin 6. gününden herkese merhaba. Bugün omuz ve kol kaslarımızı çalıştıracağımız bir seri hazırladım sizin için. Oturduğumuz yerde yapacağız. Evinizde bulunan küçük ağırlıkları kullanabilirsiniz. Ya da ağırlığınızı kendi seviyenize göre arttırabilirsiniz. Suyunuz yanınızda hazır olsun sıvı kaybını önlemek için. Bu antrenmandan önce daha önce paylaştığımız ısınma serisiyle de vücudunuzu ısıtmayı unutmayın. Herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olanlar bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışmayı unutmayın. Ağırlıklarımızı hazırlayın. Hadi başlarız. Önce oturduğumuz yerde ısınarak başlayalım. Şöyle dik bir şekilde oturun sandalyemde. Derin bir nefes alıyorum, kollarımı önden arkaya doğru şöyle kocaman dairelerle, derin derin nefeslerle çevirerek bir başlayacağım. Daha sonra hareketi ters yönde de uygulamayı unutmayın. Güzel. İlk hareket için ağırlıklarımı elime aldım. Omuzlarımı şöyle geriye doğru bir yuvarladım. Dik bir şekilde oturuyorum. Nefes alıyorum. Verirken kollarımı omuz hizasına kadar kaldırıyorum. Daha yukarıya kadar değil. Sonra tekrar nefes alırken aşağıya. Nefes ver. Alırken kolları indir. Biraz omuzumuzun yanlarını çalıştırıyoruz burada. İkinci hareket için bu sefer omuz işlerimi arkaya doğru çevirdim. Yine omuzlarımı geriye doğru yuvarladım. Nefes verirken kollarımı omuz hizasına kadar kaldıracağım. Nefes alırken indiriyorum. Burada nefes ver. Alırken indir. Karnımı iyice sıkıp gövdemi dik ve uzun tutmaya devam edin. Burada yuvarlak bir sıkıntı kaldırmaya çalışmayın. Önce düzgün bir duruş. Sonra hareket uygulayalım. Üçüncü harekette bu sefer ilk iki hareketi birleştireceğiz. Omuzlarımızı birazcık daha hissediyor olacağız. Yine kollarımı şöyle iki yana doğru yükselttim omuz hizasına kadar. Bu sefer öne doğru taşıyıp birleştiriyorum ama eller birbirine değmesin. Ve omuz hizasına açık kalsın. Tekrar yana açıp başladığım noktaya geri döneceğim. Kolları yükselt. Şöyle öne hizala. Tekrar yana aç ve indir. Burada kolları yandan öne doğru taşırken yukarı ya da aşağıya doğru kaldırmayın. o çizgiyi korumaya çalışın hizaya. Dirseklerimiz de çok kitli olmasın ayakları taşırken. Hafif bükülü duruyor. Ve nefes alıp vermeye devam ediyoruz yine. Dördüncü hareket için bu sefer ayakları yine tekrar elimiz aldık. Dirseklerimizi şöyle 90 derecelik açı yapacak şekilde büküyoruz. Derin bir nefes verirken kolları kulakların yanına doğru yükselt ve tekrar aşağıya doğru. Burada kolları yukarı kaldırırken omuz sıkıştırıp şöyle omuzlar yükseltmesin hareket süresince. Aşağıda kalsın kulaklardan uzak. Derin bir nefes ve itiyorum. Dışarıya çok yana doğru açmayın kollarınızı. Yumruğun üstü yukarıyı göstersin ağırlığı kaldırdığında. Beşinci harekette bu sefer ön kol kaslarımı çalıştıracağım. Avuç içlerimi karşıya doğru çevirdim. Kollarımı gövdemin yanına sabitledim. Derin nefes alıyorum. Nefesimi kendi isteklerimi 90 dereceden şöyle birazcık daha dar bir yapacak şekilde büküyorum. Tekrar açıyorum. Nefes aldım. Verirken çekiyorum. Burada dirseklerinizi bunu çekerken bulunduğu noktayı değiştirmemeye çalışın. Dirseklerimin bulunduğu yer sabit kalsın. Öncelikli olarak ona dikkat edelim çok da fazla kendinize doğru çekmeyin. Burası gayet güzel. Son harekette yine oturduğum yerde devam edeceğim. Hafifçe gövdemi şöyle öne doğru bir yaslıyorum. Ama sırtım yuvarlak değil, sırtım hala dik. Elim doğal konumunda kalsın. Kollarımı da, da birazcık şöyle geriye doğru çekerek yükseltiyorum. Ee, karşıya bakmaya çalışmıyorum. Çenem göğsüme yakın. Derin bir nefes aldım. Dirsekleri büktüm. Yine 90 derecelik bir açı yapacak şekilde. Nefes verirken de tekrar açarak yüzleştim. Nefes aldım. Verirken açıyorum. Yine ne yapıyorum? Dirseğimin bulunduğu noktayı değiştirmemeye çalışıyorum. Hareketi şu şekilde kollarımızı sağlayarak değil, birsekleri sabitledik, her açışta arka kol kaslarımı hissedeceğim şekilde sürdürüyorum.